Yasak Elma dizisinde altı sezon boyunca hayat verdiği Yıldız karakteriyle büyük bir hayran kitlesine sahip olan Eda Ece'nin heyecanla beklenen düğün günü geldi çattı. Ünlü oyuncu iki bin on dokuz yılından bu yana birlikte olduğu basketbolcu sevgilisi Buğrahan Tuncer nikah masasına oturacaktı. Lüks bir otelde gerçekleşecek olan düğün öncesinde Eda Ece'den ilk paylaşım geldi. Beyaz sade bir elbise giyen Eda Ece büyük gün notuyla paylaştığı story ile takipçilerini heyecanlandırdı. dört yıldır birliktelik yaşadı. Basketbolcu Buğrahan Tuncer ile dünyavine girmişti. Ece'nin nikah davetiyesi günler önce ortaya çıkmış ve davetiyedeki o detay gündem olmuştu. Davetiyede güzel oyuncunun Ece olarak bilinen soyadının Uzunalioğlu olduğu ortaya çıkmış ve bu detay sosyal medyanın gündemine oturmuştu. Ünlü çift evlendikten kırk sekiz saat sonra boşanma iddiaları yayınlanmaya başladı. Çıkan iddialara göre kaynanası yüzünden evi terk ettiği söyleniyor. Gelin hep birlikte Yasak Elma oyuncularının gerçek eşleri ve sevgililerine bir göz atalım.
Talat Bulut. yirmi üç Mart bin dokuz yüz elli altıda Kars'ta doğan Talat Bulut, tiyatro, sinema, dizi oyuncusu ve seslendirme sanatçısı olarak çalışıyor. Talat Bulut sanat yaşamına bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Ankara Sanat Tiyatrosu'nda Dimitrov adlı oyunda sahneye çıkarak başladı. Uzun süre A S T bünyesinde çalışan sanatçı, Türkan Şoray'ın teşvikiyle kamera karşısına geçerek Hazal isimli filmle sinemaya adım attı. Bir dönem Türk sinemasının üretkenliğinin azaldığı süreçte etkinliklerine ara verdi, kaliteli filmlerde oynamayı tercih eden Bulut, halen sinema ve dizi filmlerde rol alıyor. iki bin on sekiz yılında Fox'ta yayımlanmaya başlayan Yasak Elma dizisinde başrol karakteri olarak Halit Argun'u canlandırdı. iki bin yirmi yılında ise senaryo gereği diziden ölerek ayrıldı. Evlenip boşanan oyuncumuzun sevgilisi Nesrin Cavadzede'dir. Şevval Sam. Şevval Sam on bir Kasım bin dokuz yüz yetmiş üçte İstanbul'da doğdu. Annesi Leman Sam şarkıcı, babası Selim Sam müzisyendir. bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında Beşiktaş'ın Sarı Fırtına lakaplı efsane eski futbolcusu Metin Tekin'le evli kaldı ve bu evliliğinden Tarık Emir adlı oğlu oldu. Sanatçı Leman Sam'ın kızı olan sanatçı çeşitli sinema, film ve dizilerde rol aldı. Şarkıcı kimliğinin yanı sıra oyuncu kimliğiyle de tanınan Şevval Sam, son olarak Fox T V ekranlarında yayımlanan Yasak Elma adlı dizide Ender Çelebi karakterine hayat veriyor. Güzel oyuncumuzun sevgilisi Sarp Maden'dir.
Biran Damla Yılmaz. Biran Damla Yılmaz yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Oyunculuk kariyerine iki bin on üç yılında başlamış olan Biran Damla Yılmaz halen konservatuvarda okumaktadır. Çılgın Dershane dört Ada filminde oynamış, Kırgın Çiçekler ve Can Evim dizilerinde başrol oyuncusu olarak yer aldı. Özellikle Kırgın Çiçekler dizisinde canlandırdığı Eylül karakteriyle tanındı. Şimdilerde ise Yasak Elma dizisinde Kumru karakterine hayat veriyor, genç oyuncumuzun sevgilisi basketbolcu Doğuş Özdemiroğlu'dur. Berk Oktay. yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz seksen ikide Ankara'da dünyaya gelen Oktay profesyonel kariyerine manken olarak başladı. iki bin yedi yılında Tatlı Bela Fadime dizisiyle oyunculukla tanıştı. Ardından Akasya Durağı ve Arka Sokaklar dizileriyle adını duyurdu. Show T V'de yayınlanan romantik komedi İlişki Durumu Karışık ve İlişki Durumu Evli dizilerinde rol aldı. Fox T V'nin reyting rekortmeni dizisi Yasak Elma'da iki sezon boyunca Çağatay karakterini canlandıran Berk Oktay, Haziran ayında ekibe veda etti. Oyuncumuzun eşi Yıldız Çağrı Atiksoy'dur. Murat Aygen. Yasak Elma dizisinde Doğan'a hayat veren Murat Aygen, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde Diyarbakır'da doğdu. bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri sinema ve televizyon sektöründe oyuncu olarak çalışıyor. Şimdilerde ise Yasak Elma dizisinde Kumru karakterinin babası olan Doğan karakteriyle dikkat çekiyor. Medcezir dizisindeki rol arkadaşı Nihan Aslı Elmas'la evli olduğunu duyanlar şaşıp kaldı. iki bin on yılında nikah masasına oturan ünlü çiftin Nil adını verdikleri bir kızları bulunuyor. Melisa Doğu. bin dokuz yüz seksen bir yılında İstanbul'da doğan oyuncu Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümü mezunudur. Oyunculuğun yanı sıra eğitmenlik ve oyuncu koçluğu yapmaktadır. on dört yaşında modellik ve oyunculuk yapmaya başladı. Türkiye'de podyuma çıkan en genç modeldi. Konservatuvara gittikten sonra modelliği bıraktı. Bugüne kadar Şöhret, Şölen, Çatı Katı, Doktorlar, Avrupa Yakası, Geniş Aile gibi dizilerde rol almıştır. Şimdilerde Yasak Elma dizisinde Asuman'ı, Yıldız'ın annesine hayat veriyor, oyuncumuzun sevgilisi Nurettin Sönmez'dir. Sevda Erginci. Sevda Erginci üç Ekim bin dokuz yüz doksan üç yılında İstanbul'da dünyaya geldi. yirmi üç yaşında olan genç oyuncu on beş yaşından beri oyunculuk sektörünün içerisinde yer alıyor. Sevda Erginci'nin boyu bir altmış beş. Sevgi Çiçekleri gibi pek çok tiyatro oyununda rol alan genç oyuncu televizyonlarda, televizyonlarla ilk defa iki bin on iki yılında tanışmıştır. Koyu Kırmızı adlı dizide rol alan Sevda Erginci daha sonra aynı yıl içerisinde ikinci bir dizide daha rol aldı. Adı Veda olan bu dizide de başarılı bir yükseliş sergileyen ünlü oyuncunun kariyerindeki en büyük başarısını Karagül dizisiyle ortaya koymuştur. Ekranların en çok sevilen dizisi Yasak Elma'da Zeynep karakterine hayat veriyor, güzel oyuncumuzun sevgilisi Yılmaz Kunt'tur.
Eda Ece. Eda Ece yirmi Haziran bin dokuz yüz doksan tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Okul yıllarında tiyatro kulübüne üye olan Eda Ece, o dönem sahneledikleri bir oyunu izlemeye gelen menajer Tümay Özokur'un dikkatini çekti ve televizyon dünyasına adım attı. iki bin on bir iki bin on dört yılları arasında Pis Yedili adlı dizide Günçiçek Seymen karakteriyle geniş kitlelerce tanındı. iki bin on üç yılında Beni Böyle Sev dizisinde Zeyno rolüyle boy gösterdi. iki bin on beş ile iki bin on sekiz yılları arasında İngiltere'nin başkenti Londra'da yaşadı, yurt dışında geçirdiği iki buçuk yıllık süreçte sadece film çekimleri için İstanbul'a gelip gitti. iki bin on sekiz yılından beri Yasak Elma dizisinde Yıldız rolüne hayat veriyor, güzel oyuncumuzun sevgilisi Buğrahan Tuncer'dir.